İzmir merkezli on iki ilde terör örgütlerine yönelik operasyon düzenlendi. Gözaltı kararı verilen elli bir şüpheliden kırk sekizi yakalandı. Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün yürüttüğü soruşturma kapsamında terör örgütlerine yönelik İzmir merkezli on iki ilde eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda terör örgütü üyesi olduğu öne sürülen elli bir şüpheliden kırk sekizi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Ezilenlerin Sosyalist Partisi eş genel başkanı Özlem Gümüştaş, eski İzmir İl Başkanları Pınar Türk'le Kerim Altınmakas, iki avukat, dört İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanı, bir Şemdinli İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi ve öğretmen gibi meslek gruplarından kişilerin olduğu öğrenildi. Yapılan aramalarda ise çok sayıda dijital materyal, yasaklı yayın, örgüte ait olduğu değerlendirilen doküman ve elli bin lira para ele geçirildi. Öte yandan diğer şüphelilerin yakalanması için çalışmalar sürüyor.